Azerbaycan tam 5 yıl önce işgal altında olan topraklarını almak için harekete geçti. 27 Eylül sabahı başlayan 2. Karabağ Savaşı tam 44 gün sürdü, topraklar geri alındı. Ancak binlerce şehit verildi. Kardeş ülkede vatandaşlar 27 Eylül şehitleri anma günü dolayısıyla şehitliklerdeydi.
İşgal, katliam, tehdit ve taciz. Azerbaycan 2020 yılına kadar her türlü saldırı ve provokasyona maruz kaldı. Yüksek tansiyon ve gerilim bölgede eksik olmadı. Bu durum böyle devam etmedi. 27 Eylül 2020'de Azerbaycan ordusu harekete geçti. Tüm cephe boyunca taarruza kalktı. 3000'in üzerinde şehit verildi. 27 Eylül şehitleri anma günü olarak ilan edildi.
Azerbaycanlılar şehitlerini anıyor. İkinci Karabağ Savaşı'nın başlamasının yıl dönümünde ülke çapında şehitliklere ziyaretler gerçekleştirildi. Gözlerde yaş, kalplerde hüzün vardı. Azerbaycanlılar şehitleri için dualar etti.
Bakü'de 2. Fahri Hıyaban'daki şehitliğe gelen şehit yakınları ve vatandaşlar şehit mezarlarına çiçek bıraktı, dualar etti. Ziyaretçiler zaman zaman gözyaşlarına hakim olamadı. Kimi Kur'an okudu, kimi dua etti, karanfil bıraktı.
Oğlumu şəhid verdim. Çox şəhidlərimiz oldu. Sağ olsun Türk dünyası, Azərbaycan xalqı sağ olsun. Azərbaycan sağ olsun, Türkiyə, qardaş dövlətlərimiz var olsun.
Onlar heç zaman ölmür, hər zaman onlar yad edilir, ayaqdadır. Şəhidlər zaten ölmür, şəhidlər cənnətdədir, biz onu bilirik. Onların yeri cənnətdir.
Mən də bir şəhid babası olaraq sizin kanala təşəkkür eləyirəm, minnətdarlıq eləyirəm.
Ülke genelinde bir dakikalık saygı duruşu yapıldı. Milli marş okundu. Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov ve beraberindeki komutanlar şehitliğe karanfil bıraktı, şehit aileleriyle görüştü. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve eşi Mihriban Aliyeva ise Gence'de şehitliği ziyaret etti. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı da yaptığı paylaşımla şehitler için rahmet diledi, barışa yönelik adımları kararlılıkla sürdüreceklerini bildirdi.